Şey kapattı mı?
Hesabı almadım kanka. Sıfırdan başladım ben.
Ha.
Hesabı.
Ben bir bakıyorum 10.000 izlemiş diyorum. Oh iyi bari.
Sen bu ara isim boş yapma. Oo Barış.
Ya benim anlamadığım bir şekilde
Lan trendde beni geçmişsin ha.
Neyde?
Aa ama senin main'inmiş. Tamam, hile mi yedi mi değil mi bilmem ne var ya.
Benim main videom o.
orada ben de aslında işe yaramıyor ya.
Benim main videom o değil oğlum.
Nereye yaramıyor?
Oo en çok izlenen kardeşim o.
Hı-hı.
Ya o Barış.
Kanka benim main videom o değil ya. Benim main videom ünlüler kankam. Bak Ece'ye şimdi PUBG'yi de kurdurttuk. PC'yi de aldırttık. Tamam bok yedi. Herkes yarın görür Ececi diye kanal. Gene
Ece?
Ya
birinci trend sevdim ya ben bu durumu. Vallahi <laughs> sevdim. Ben Brawl Stars kanalı açacağım. Sokarlar böyle işe.
yok abi. Geçen gün ben 4 gün durdum trend 1'de, 5 gün sonra yine gitti.
Ben böyle bir tarz oldum ya oyunda.
Vallahi.
Ala şöyle şeyler giyme yanımda ya Allah aşkına ya.
Kim ya?
Sen oğlum ne bu haller bu hareketler?
Ben stil abi, ben böyle seviyorum.
Ne stil oğlum bu stil mi kanka?
Aa,
Bu stil bu mudur yani?
oyunda değilim ben.
Al bu da stil anasını satayım.
Abi bak bak şimdi bak dur şimdi.
Al. Al. Al al. Al bu da stil. Al.
Ne ya?
Al. Al bu da stil. Al. Al stil.
Bu ne? Bu hangi stil abi?
<laughs> Bu
Team bitik.
Bak ben bunu bu renk uyumu, bu etek, o şeyler falan bir ahenk oluşturuyor.
Barış bir şey soracağım. VR ne zaman çıkacak kanka? Haberin var mı hiç?
VR neyin VR'ı?
Ya da
Ha Wild Rift.
Vay.
What?
Kanka Wild Rift yani şöyle söyleyeyim sana. Kaç zamandır 2020'nin sonu diyorlar. Senenin başından belli. Geçen sene de 2020 sonu diyor. Bu sene de 2020 sonu.
Ama korona dolayıyla ertelediler herhalde ya.
PR için evet pandemiden dolayı PR'ından ya PR kötü olur diye ertelediler. Çünkü adamların amacı şey normalde League of Legends ya daha doğrusu Riot Games bir oyunu çıkartacağı zaman her ülkeden main adamlarını alıp uçak biletlerini kesip otellerini karşılayıp oraya götürüyor. Mesela geçen sene Brezilya'ya gitmiş galiba öyle hatırlıyorum. İngiltere'ye gittiler mesela şey TFT çıkacağı zaman anladın? Mesela oyunlar çıkacağı zaman influencer'ı oraya götürüyorlar. Oynatıyorlar.
Orada oynatıyorlar.
Ha öyle PR. Düşünsene adam oraya vlog videosu çekiyor. Oyun Instagram'dan atıyorlar. Ebe nikah tweet'ten patlatıyorlar falan. Ama işte bakalım 2020'nin sonu ama eminim. Ben de tablet alacağım zaten. Oynarız yani kesinlikle takımı kuralım.
Bence bir şey diyeceğim kanka.
Telefon.
Lütfen telefona geç bak. Ben VR'de ben de geçeceğim telefona.
Telefon.
Gerçi telefon olur galiba ya.
Aynen telefon.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Tablette zevkli olmuyor zaten.
Tablette zevkini boşver, tablette oynayamazsın. Niye diye sorarsan tuşlar büyük olacak.
Aynen.
Ayarlaması belki gelir belki gelmez.
Ben bir Şey de
Çok kötü.
Karakterin skill'lerine yön verme olur.
bu 5
Üstüne basıp
Orada hangileri olacak abi? Lucifer şey, Lucifer nereden çıktı ya? Fizmiz onlar mı?
oğlum sen Alihan benim videolar bayağıdır izliyorsun ha sen. Helal olsun. Ben beğendim seni LoL videolarını.
Vallahi abi LoL videolarına bakmıyorum bayağıdır ya yani.
Helal olsun ya sana. Sana helal olsun. Kardeşim.
Abi eskiden biliyorsun abone yani.
Bir şey diyeceğim Barış.
Hı.
Bir şey diyeceğim bu arada. Bana Wild Rift'ten teklif gelmemiş.
Kanka gelir gelir. Mobilcilere saldırmak zorundalar çünkü.
Hayır. Wild Rift'in toplantısına bile gelmemiş.
Sen o gün kanka sen o gün bizi fena satıyordun ya.
Ben nereden duydum onu o zaman?
<laughs> Ben ne yaptım biliyor musun?
Bak.
Ben videoda söyledim Wild Rift'in videosunda.
Ha.
Dedim ki size dedim Eylül'ün dedim ilk hafta siz mükemmel dedim haberleri. <gasps> Beni vurdular. Barış senden beklemezdik böyle amatörlük dedim. Ne bileyim be abi ben. Boşluğuma gelmiş söyledim işte. Normalde ben böyle amatörlük hiç yapmam.
Ya oğlum ben size tarih verdim. Ayın ikisinde dedim bir de ya.
Sen bayağı sen yüzsüzlüğü de attın kanka. <laughs> Sen direkt
Ama ben bilmiyordum ki kanka, benim haberim yok. Lan ben davetli bile değilim. Öyle bir şey olduğundan da haberim yok.
Dost söylemiştir yüksek ihtimalle ya sana.
Hayır, Doch bana hayatta öyle şeyini söylemez.
Ama şey sen söyle.
Hı.
Wild Rift Fizz falan olacak Alihan. Hepsi olacak. Oğlum LoL'ün direkt mobili kanka.
Hı. Z falan her şey.
Her şey her şey mobil. Her şey.
Ben onu oynarım bu arada ya.
Oynanacak zaten. Yani şöyle söyleyeyim. Çoğu zaman
Ben e-spor kulübü kurmayı düşünüyorum o derece.
Sen daha
Evet.
mobil.
önce MOBA oynadın mı?
Ben mi?
Evet.
Oo, Mobile Legends'da Hayabusa bilmem kaç birincisiydim ya. Mobile Legends çok bak PUBG Mobile kadar onu oynadım düşün.
Ben
Ama orada gerçekten bir takıma ihtiyacım vardı.
Vallahi
Orada gerçekten bir takım bulamadım. Hep arkadaşlarımla oynadım mahalledeki.
kanka ben
oyun çıkar, ben de becerebilirsem başvur.
Çok zor.
Doh'la şey yapacağım. Size öğreteceğim taktikleri.
Niye ya? Ben League of Legends'ta master olmuş adamım
Ne yapacağım?
ne yapacağım?
ya.
Öğreteceğim ben size taktikleri. Rahat olun. Bak Mobile Legends mıdır nedir? 5ML işte biz onun reklamını yaparken videosunu çekerken işte şeydi.
Hı.
Karakterlerde aslında mantık yok anasını satayım. Bam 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 giriyorsun. Ama LoL öyle değil. Yani mesela kontrol mage gerçekten önemli. Ya da ne bileyim support'un işte tank ya da ne bileyim shield veren bir karakter olması gerçekten önemli. Hiper taşıyıcılar var. Alihan daha iyi bilir. Yani buna benzer çok olay var.
Evet.
Yani LoL tamamıyla strateji, beyin oyunu.
Abi oyunda zaten ben tamamen hakimim de mobil versiyonunu bilmiyordum. Ben LoL'de master olmuştum zaten.
Ben ne olacağını bilmiyorum. Bakalım.
Ay.
E-spor çok şey olur da normal ama tryhard oynanır yani.
Riot'un en güzel yaptığı şey turnuva kanka.
Turnuva.
E-spor Türkiye'ye ESL biliyorsunuz.
Evet.
ESL Gaming işte ilk turnuvalar falan.
Oraya da çünkü Faker gibi deliler gelir.
Kanka ben oğlum şimdiden başladılar Alihan. Şimdiden bu yabancılar beta serverine başlamış takım kurmaya. Bu Mobile Legends'cıların hepsi şey yapmış. Buna geçmişler. Oradaki oyuncuların.
Ya mecbur çünkü bunun arkasında Riot var.
Ya kanka bütün MOBA'yı eline alacak bu ya oyun.
Aynen öyle. Ya benim düşüncem
Bence bak bence şöyle bir şey. İlk 5 trendlerde illaki bir tane Wild Rift'çi olacak. Bu benim düşüncem.
olacak. Olacak, olacak.
Bak Brawl Stars, PUBG, Wild Rift olacak.
Wild Rift'in yaş kitlesi daha büyük olur. Çok büyük olacak. Onu söyleyeyim. PUBG kadar büyük olmaz ama.
Ya şöyle bir şey bence küçük de olacak. Küçük de olacak.
PUBG kadar büyük olmaz. Çünkü PUBG'yi gerçekten 50-60 yaşındaki adam da oynuyor ya.
Büyük olacak.
Olmaz tabii.
Ya kanka şimdi şöyle bir şey. Mesela PUBG'de mesela kötü cihaz olanlar oynayamıyor ama o MOBA oyununu çok düşük gigabyte'lı olduğu için anladın mı? Ya çoluk çocuk bile çok rahat indirip oynayabilecek bence. O yüzden kalabalık olabilir. Hani ben şey gelmesini istemiyorum mesela. Ya gelsin ya gelmesin. Bilmiyorum sizce nasıl? Mesela 5 kişi girdik ya biz takım olarak.
Hı hı.
Karşımıza ne gelsin mesela?
Nasıl ne gelsin?
Takım
5 giren mi gelmesi lazım?
5.
5 gelmesi lazım.
Abi LoL'de 5 premade girdiğin zaman o da LoL'e o da 5 pre atıyor sana.
Evet.
Ha işte öyle yani Melle de öyle işte.
ML de öyle.
Öyle olursa iyi mi olur kötü mü olur?
Öyle.
İyi olur. Öyle daha iyi. Ya çünkü şöyle mesela LoL'de sen flex atıyorsun yani 5'e 5 rank kasmak istiyorsun. 5 giriyorsun. Oyundan da zevk almak istiyorsan karşıya da 5 premade geliyor. Onlar da böyle Discord'dan falan oynuyorlar. Çok çekişmeli maçlar geçiyor. Ama diğer türlü sen 5 pire girmişsin.
Hı.
Adamlar solo yola girmişler öyle. Biri toptan yarmaya çalışıyor. Biri bottan kendi kafasına takılıyor.
<laughs> TR serveri de anlatıyor.
<laughs> Biri midde feedliyor.
Sonra şey diyor böyle ADC'nin ben killleri alırım diyor.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Mantıklı.
AP kasa şey kasan sonalar gördü bu gözleri. Barış, bakma Barış abinin ne yapmışlığı vardır.
LOL
Support oynayıp böyle ADC'yi bilmem ne yaparım ben.
kanka, LoL'de küfür çok var ya. LoL'de maalesef küfür çok var.
Evet.
Yani bizim bu.
Ya şu an cidden tatlı tatlı konuşuyoruz da ben ya Barış abinin delirdiği zamanları falan biliyorum yani.
Oğlum Mobile Legends öyle. Ben kanser oluyordum ya. Ondan bıraktım ben o oyunu.
İşte orada ne oluyor biliyor musun abi? Mesela burada 4 kişi giriyorsun, takımsın ama tek başına 4 kişiyi alabilirsin. Öyle bir bağımsızlık var.
Evet.
Orada öyle yok. Oynuyorsun botta mesela. Şimdi bu Barış abi daha iyi anlayacak. Almışsın.
Lane şey yapıyor.
Aynen.
Feedliyor.
Aynen. Lane'de takılıyorsun. 2 kilim var. Diyorsun ki ben ADC'yim. Bu maçı taşırım. Yukarıdan Darius bir geliyor.
Bu. Bak bak, fark ettin mi? Alihan'ın anlatma ses tonu değişti.
<laughs> 7 kill almış. 7 kill almış Darius bir geliyor. Böyle 1000 stack yapmış Nasus. Gel kardeşim buraya.
Alihan'ın canı sıkıldı bak. Benim de canım sıkıldı şu an LoL'den bahsedince.
Ha.
Abi
Kanka ben müsaadenizi isteyeyim mi? Çok yorgunum, yol yorgunum.
<laughs> eyvallah abi, tamam.
Vallahi öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun.
Öptüm canım.
Eyvallah abi. Eyvallah abi.
Kendine iyi bak bro.
Chatinize sevgiler, saygılar.
Senin de kardeşim.
Aleykümselam.
Arkadaşlar bunlar benimle oynamıyorken hemen mezarcı gelsin yazın.
<laughs> Kardeş benim şeyime sen söyle, yayın odasının adını mezarcının odası yaptım.
Mezarcı isteriz yazın bak. <chuckles>
Bir de Sub-Zero eklerim oraya. Kullan anasını satayım.
Aa,
Benden çok
Oo.
adamsın.
kullanırsınız zaten.
Sen adamın dibisin. PUBG Mobile tarihi senin gibi adam görmedi.
Sen var ya adamın dibisin bu arada Barış abi.
<chuckles>
Dur.
Sen bir şey odası yapsana bize.
Öpüyorum hadi.
Ranked bilmem ne Conqueror falan böyle bir şey yaz.
Onu ayarlayacağız.
Hadi öpüyorum, Allah'a emanet.
Hadi öptüm canım.
Allah'a emanet abi, görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Bay bay.
Gazi sana da iyi yolculuklar bro, kaçtın.
Eyvallah. Kaçıyorum kanka ben de ya. Gideyim duş falan alayım. Sesim geliyor mu?
Tamamdır canım. Tamamdır. Yo, yo, öpüyorum. Dikkatli dikkatli hayırlı yolculuklar.
Hadi öptüm.
Hadi canım.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Bye bye.
Ah, ah. Şey var ya, mavisini vermedin diye fidleyen, ben fidliyorum <laughs> gelin.
Ne kanka? Kardeş çok çok var. Çok çok çok. Neler neler var. TR serverinde insanlar çünkü şey kardeş sinirleri bu. Ülkecek gerginlik oyunda ya. Vallahi.
Abi evet işte bak, kimse sinirlerini kontrol edemezken MOBA bu ülkeye fazla geliyor.
Aynen öyle.
Vallahi fazla geliyor bak. Öyle 5 kişi takım asla olamıyoruz.
Biz bir ara flex oynardık işte 5 kişi. O zaman çok sarıyordu oyun.
Hı hı.
Yani karşıda da gelen kişiyi tanıyor. Beşli geliyor ya. Ne güzel kastık kardeş rank.
Evet.
Ondan sonra Challenger'a bir çıktık, 3 tane takım var. 35 dakika 40 dakika maç arıyorsun. E yayında hadi gel oynayabilirsen. Bu sefer Duo Queue'ya giriyorsun. TR serverini anlatmama gerek yok Challenger Elo'yu. Win rate.
Evet.
Herkes sen adam bana diyor ki sen Kıbrıslısın diyor.
Evet.
Senin tipini beğenmedim diyor. Satıyorum maçı Allah'ın Rumu diyor. Haydi gel adamı ikna et ki zamanında Bülent Ecevit buraya çıkarma yaptı. Hadi gel anlat bunu adama. Adama bunu anlatıyorsun. Allah'a giriyor. Tövbe tövbe. Yani TR serveri leş.
Abi neler neler.
Ben ekipten, partner ekipten ondan çıktım işte.
Ya şeyi
Bu küfür var diye, milleti dinlemiyorlar diye. Yani
bak sana bir şey diyeceğim. Bir tane oyuncu var biliyor musun? Tüm LoL serverlarında birinci sıraya çıkıyor. Challenge yapıyor.
kim o?
Bir tane çok iyi, bilmiyorum adını unuttum. Çok iyi bir oyuncu var. LoL'de böyle solo queue rank kasan. West'te işte Kore'de bilmem neyde her server'a girip orada rank kasıp en baştan böyle birinci sıraya kadar yükselme challenge yapıyor. Adamın Challenger'a yükselemediği tek server neresi biliyor musun? Türk server.
Aa, TF Play. Ben mi anlattım onu?
Evet.
Ben mi anlattım?
Abi BG'nin katkılarıyla adam elmastan çıkamamıştı ya.
Ben mi anlattım onu? Evet, ben BG'ye teşekkür ettim biliyor musun? BG ile biz ondan sonra iyi olduk.
<chuckles> Şey miydi o?
Dedim aslanlarım benim be. Devam edin be.
Irkçı mıydı o?
Kardeş çocuk normalde Müslüman ya. Biliyorsun değil mi?
Ha, bilmiyorum.
Müslüman o.
Öyle bir muhabbeti var onun.
Arap Arap. Arap Müslüm kardeş çocuk. Her neyse çocuk TR serverine girip gelene gidene Turkish Dogs yazıyor. Ya da Dog Shits yazıyor.
Ha, anladım, anladım, anladım.
Turkish Monkeys yazıyor falan. E şimdi ha sen Türkiye'de birisine maymun dediğin zaman çok Akro bir kelime değil aslında.
Onu barındırmadılar serverda.
Türkçe'de kullandığın zaman. Akrosunu çok almaz ama mesela Amerika'da maymun da adam aman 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 neler neler be ittik bölgelere göre değişiyor.
Oo, direkt mahkemeliksin direkt.
Bu adam bunu bilip gelip TR'de bunları sallıyor bize. E bizim Türkler de ne yapsın? E sen bizim Türklerin gıcık kaptığı yani sinir olduğunu belli et. Onları daha beter yapar kardeş. Anladın? Chat gibi düşün yani. Bu şeyi takarsan daha beter üzerine geliyorlar. Oğlum TF Blade'i ben 3 gün raporladım içeriye. İçeriye yazdım, Instagram'a hikaye attım, video çektim lan. Ya bu adam banlanacak ya da benim pislik yüzümü göreceksiniz yani. Eski Barış geri dönsün sezon 5. Ha, ertesi gün banla. Benlik banlanmamış diyorlar. Adama çok rapor gidiyormuş ondan ban. Adam Twitch'te yayın açıp 40 bin kişiye TR serverini rezil ediyordu. Düşün. 40 bin kişiye.
Doğrudur.
Böyle server, şöyle olay.
7 700K Yasuo Mitsaloç yazmış.
700K bit saloç. Gerçekten
Ya Cihan abinin dediği ya şöyle olur. İçerik üreticilere, oyunu oynayanlara gameplay'ler, işte videolar, challenge'lar, kutu açmalar çok güzel içerik kazanır ama e-spor dalı çok zor.
neydi?
Wild Rift'te.
Kardeş e-spor bakma. Ben gideceğim içinden. Bu Mobile Legends'ı oynamıştım çünkü çok basit. PUBG gibi mobili zor değil yani. 3 parmak 4 parmak oynamıyorsun. 2 parmak tak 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 beynini kullanıyorsun. Bir de olup bitiyor. Yani yapılır.
Bu arada 800K Yasuo biliyorum da bir arkadaş 700 yazmış. 800K Yasuo aynen.
O daha kanser olmamış daha o.
<laughs> Aynen bir 100K'sı daha var.
Onun bir C100K'sı daha var gerçekten.
Şeyler Zed'i alıp direkt kitleyip support Zed oynayacağım diyenler.
Normal oyun mesela TR'deki insanlar nasıl normal oyun atıyor ben çok merak ediyorum. Düşünsene
Yok oyun ben geçen girdim abi, tamam mı? Dedim ki lan müzik dinleyerek oyun oynamayı özledim. LoL'ün mesela en büyük özelliği odur. Müzik dinlerken Spotify'ı açarsın, oyununu oynarsın.
Aynen. Aynen aynen.
Dedim ki ya bir gireyim Platinli gibi ranked gireyim öylesine hani oyun tryhard geçsin. Müziği açtım, oyuna gireceğim. Abi Lucy kitlemiş, Zed kitlemiş. Yani böyle salak saçma herkes bir kitleme yapmış. Herkes kafasına göre oynuyor. Abi dedim ne oluyor ya?
Bir de şey olayı var ya. Hani direkt giriyor normal oyuna. Herkes olduğu koridoru yazıyor.
Evet.
Mid mesela. Oğlum herkes kendi bağlantısına göre ilk girdiğini görüyor.
Evet, mid mid.
Mesela ben bağlanınca ben katıldı gözüküyor aslında. Adam diyor ki ben senden önce yazdım. Al işte. Oğlum.
Sen şeyi daha iyi biliyorsun ya. Bu yeni sistemler gelmeden eskiden rank kasarken ilk giren mid sallıyordu. İşte sonuncu sıradaki adam mesela mid sallıyor. En yukarıdaki direkt Zed'i kilitliyordu ya mid aldım diye alttaki fidliyordu.
Ha. Aynen aynen aynen. Çok var. Ben TR'de mesela yeni başlayan oyunculara Allah yardımcısı olsun da oluyor. Gerçekten çok yanlış oyuna başladılar. Çok kanser kitle var. Bir de
Bence LoL'ü şu an ayakta tutan mevcut kitlesidir. Yeni oyuna başlayan çok azdır bence.
kankam geride oyunu bırakan çok kitle var ama bu insan. Ben TR serverinde oynamıyorum lan ne diyorsun sen?
Şey yoktur abi ama değil mi?
Adamlar West'e bile geliyor.
Böyle
West'e bile geliyorlar karşıma.
Şey yoktur ama aa LOL diye bir oyun varmış ya biraz da ben oynayayım deyip yeni başlayan azdır. Bence eskisi kadar yoktur.
Yo bende var ya, ben Barışçı'yı iki kanal var ya, mesela oradan adam korku videolarını izliyor.
Müşteri kaybediyordur.
LoL'ü de görüyor böyle sürekli. Hadi diyor LoL'e de başlayayım Barış benden dolayı. Köküne kadar anlattığım için şampiyonu. Adam girip oynuyor. 3 gün sonra Instagram'a mesaj atıyor. Allah senin belanı versin. Ben senin niye takipçin oldum? PUBG'de mutluydum hilecilerle falan yazıyorlar.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok temiz para yatırdım LoL'e eskiden yani çok temiz. 6400-6400 RP alıyordum.
Aynen kardeş. Aynen.
Çok çok temiz para yatırdım.
Zamanında hatırlıyor musun? 400 RP'ye 3,5 TL mi ne veriyorduk anasını satayım.
<laughs> Evet, evet.
Şimdi 12 TL falan kardeş galiba en son. Hatırlamam yani tam.
Thresh'in bir kostümü geliyordu hemen alıyordum. Support oynuyordum ben.
Support en rahat koridor anasını satayım ya.
E, en rahattı.
Oyuna gelmeye.
Bak en rahat, en chill, en chill şeydi. Main'di tamam mı? Şu an en zoru. Yani anasına küfredilmeyen bir support yok.
<laughs> Yok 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 yok, evet.
Bir bir tane support çıksın desin ki kardeşim benim main'im support, benim anneme küfür edilmiyor. Yalan, yalan.
Yalan.
Her gün mütemadiyen <laughs> analarına sövüyorlar.
<laughs> Var ya.
<laughs> Şey nasıl vardı ya o BSS. Adam diyor ya o bir oyuna girdim LOL diye. Yukarı gitsem anama sövüyorlar, aşağı gitsem anama sövüyorlar.
Aynen aynen. Çok bir. Türkiye'de oyun mimsi de LoL'den başladı bu arada ya.
Evet, her şey LoL'den başladı bence.
Her şeyin LoL'den başladı.
Bence de her şey LoL'den başladı.
Ben söylüyorum LoL'ü hayatım boyunca bırakmayacağım ama Wild Rift çıksın. Ben de Midrange gibi olmak istiyorum yani, anladın mı? Adam nasıl PUBG Steam'de ömrünü verdi, bok olmadı. Sonra en son YouTube'a dedi ki ben artık mobil çekiyorum arkadaşlar. <laughs> Haftada 3 video atıyorum.
He.
Böyle olacağım ben de. Bırakacağım LoL'ü, Wild Rift yükleyeceğim. Bitti. Yoksa imkansız kardeş. Ben kanser olacağım, az kaldı yani. Biraz daha beni alırlar hastaneden. Kanser oldum diye söylerler.
Şey ormancı rolü hükümet partisi gibi. Ne yapsa yaranamıyor. Herkesten <laughs> küfür yiyor. Bota gitse top seviyor. Topa gitse bot seviyor. Can abi çok sinirlenir onlara bu arada. Ama gerçi Mobile Legends oynamış.
Yayındayken can sakin olur. Yayın dışı evet. <laughs> Yayın dışı canlı oynadın mı hiç?
Yayın dışı oynamadım yok.
<laughs> Oyna, oyna bak hayatını.
Off stream oynamadım.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi bak söyleyeyim sana. Çok iyi.
Yayın dışı güzel olabilir. Mobile Legends'ı ben ilk çıktığında oynamıştım. LOL demişlerdi. Hani LoL'ün mobili demişlerdi. Ama dümdüz yürüyordum. Hiç strateji yok gibiydi yani. Senin az önce anlattığın mevzu. Mesela bir Z skill shot tarzı bir şey yoktu orada. Ya vardı skill shot ama LoL kadar şey değildi.
Ben Mobile Legends oynadım.
Karışık değildi.
Bana bir de ranklı bir account verdiler. Her oyuna MVP seçildim dedim bu oyun da böyle.
Değil mi? Dümdüz yürüyerek kill alıyordun değil mi? Kolay geliyordu.
Aynen basit kanka oyun. Ama Wild Rift'in oynanışlarını ben çektim işte izleme.
Ha.
Bir tane çocukla anlaştık. Onun kanalını promote ettim.
Bakacağım ya. Bana bir ekran açıp bir açar mısın?
Bekle.
Bir Wild Rift açsana.
Bekle.
Ona bir de şimdi Türkçe seslendirme yaparlar o.
Onlar.